Metaverse sistemi ve kripto paralarla ilgili detaylı videoların bulunduğu kanalımıza hoş geldiniz. Bu videomuzda Metaverse'e nasıl yatırım yapılır sorusunun yanıtını bulabilirsiniz. Şimdi sizleri önemli bir yazılım ustası ile tanıştırıyoruz. Kendisi Selami Kıpçak. Sayın Kıpçak, Metaverse sistemine nasıl yatırım yapabiliriz?
Merhaba, öncelikle Metaverse sisteminin tam olarak ne olduğunu anlamanız gerekiyor. Metaverse, sanal bir alanda gündelik hayatta yapabileceğiniz her şeyi yapmanıza fırsat sunan yepyeni bir teknoloji. Teknolojinin bizi esir aldığını artık kabul etmek zorundayız ve artık o teknolojinin içerisinde yaşamak gibi bir zorunluluğa doğru öteleniyoruz. Ama sözü çok uzatmayacağım, merak etmeyin. Size hemen Metaverse dünyasına nasıl yatırım yapmanız gerektiği konusunda bazı ipuçları sağlamak istiyorum.
Buyurun Sayın Kıpçak.
Evlat, eğer Metaverse'e gerçekten yatırım yapmak istiyorsan yapabileceğin en kolay şey Metaverse coin almak. Metaverse ile para kazanmanın en kolay yolu gerçekten de bu. Nitekim onlarca Metaverse coin var. Bu coinler son dönemde oldukça iyi getiri sağlıyor. Metaverse teknolojisi yaygınlaştıkça Metaverse coin ve sanal arsalar da değer kazanmaya devam ediyor.
Peki başka yöntemler var mı?
Tabii ki var. Ama istersen şimdi o yatırımın merkezine birlikte gidelim. Gördüğün gibi seninle şu anda bir Metaverse sanal arsasına geldik. Bu sanal arsada birçok yatırım var. Hatta bazı ülkeler bile buradan geleceğe dair dükkanlar, arsalar satın aldı.
Buraya mı para verdiler?
Tabii ki buranın gelecekte dünyadaki ticaretin büyük bir kısmını yöneteceği düşünülüyor.
Anlıyorum. Yani sanal arsa almaktan bahsediyor.
Kesinlikle. Metaverse evrenine yatırım yapmanın en önemli yollarından biri sanal arsa almak. Decentraland ve The Sandbox gibi platformlara üye olup buradan sanal arsa almak son dönemde çok popüler. Bunun iyi bir yatırım olduğuna inanan insanlar o denli fazla ki Barbados adlı ülke çoktan sanal arsasını aldı bile.
Sizce bu mantıklı bir şey mi? Yani gidip sanal bir yerden arsa almak.
<laughs> Tabii ki mantıklı bir şey. Ama yatırım yaptığınız sistemin neresi olduğu çok önemli. Kötü bir yatırım yaparsanız paranız bir süre sonra tamamen batabilir.
Peki bu konuda güvenilir firmalar var mı?
Aslına bakılırsa şu anda dünyadaki sanal arsa satan platformların birçoğu oyun sitelerinden bozulmuş. Bu sebeple çok güçlü bir altyapıları olup olmadığını bilmiyoruz. Bu alanda Facebook'un Horizon yatırımını beklemek belki de faydalı olabilir.
Sanal arsa dendiğinde hemen akla Decentraland, The Sandbox ve Axie Infinity gibi firmalar geliyor. Bu firmalar hakkında bir görüşünüz var mı?
Bunlara yakında kendi sistemini oluşturmak isteyen Roblox'u da eklemek mümkün. Ancak az önce de söylediğim gibi bunların hepsi aslında oyun platformları. Oyun platformu iken yeni yatırımlar yaparak sanal arsa satmaya başladılar ve taliplileri de çok oldu. Ülkeler, önemli iş adamları da bunlara büyük yatırımlar yaptı. Ancak söylediğimiz gibi güvenilirlik konusunda ya da teknolojiyi ne kadar geliştirebilecekleri konusunda birçok soru işareti var.
Sayın Kıpçak, tüm anlattıklarımızı özetlememiz gerekirse neler söyleyebiliriz?
Öncelikle kıymetli seyircilerimiz kanalımızı takip etmeye devam etsinler. Buradan Metaverse sistemi ile ilgili en güncel gelişmeleri aktarmaya devam edeceğiz. Özetlemeye sıra gelirse, şimdi Metaverse sistemi sayesinde NFT yaparak para kazanabilirsiniz. NFT dediğimiz şey, dijital eşyalarınızı insanlara OpenSea gibi ortamlar üzerinden Ethereum birimiyle satmanız mümkün.
Anlıyorum Sayın Kıpçak. Daha önce de söylediğiniz gibi bir de coin alarak bu işlemi gerçekleştirebiliyorduk. Bildiğiniz gibi coin işlemleri için kripto para borsaları var. Bu borsalardan herhangi birine girerek Manacoin, Sandcoin gibi token ya da coinlerden almanız sizin için yatırım anlamı taşıyor. Bunun için Türkiye'de BTC Türk, Paribu veya Binance gibi çeşitli kurumların olduğunu söylemek mümkün.
Evet, çok güzel açıkladın. Tabii bunun dışında yöntemler de var. Bunlardan bir tanesi oyun oynamak veya aldığınız sanal arsa içerisinde çeşitli tasarımlar yapmak. Bu tasarımlar sayesinde orada bir işletme dahi kurabilirsiniz. Bu işletmenin içerisine giren insanlar burada oyun oynayabilirler. Bunun gibi birçok farklı yöntem var. Hatta gelecekte yeni bir iş kolu da ortaya çıkacak. Metaverse tasarımcılığı.
Evet, bunu duydum. Gelecekte MetaHuman veya sanal arsa tasarımcılığı yapmanın önemli paralar kazandırabileceğini önemli fütüristler, yani geleceği tahmin eden kişiler söylüyorlar. Sevgili seyirciler, bugün Sayın Kıpçak ile birlikte kripto paralar ve Metaverse sistemi hakkında konuştuk. Tabii ki bizi bu ortama getirince burada kış mevsimi ve oldukça bu kısa kollu tişörtle burada üşüdüm. Onun için videomuzu bitirmek zorundayım ama siz bizi takip etmeyi unutmayın. Desteklerinizi bekliyoruz.